Bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Yaptığımız kamp kapsamında felsefe soruları çözmeye bu videomuzda da devam edeceğiz. Bu videoda da din felsefesi, sanat felsefesi ve siyaset felsefesine ilişkin sorular çözeceğiz arkadaşlar. Haydi hemen başlayalım. Diyor ki felsefe ve din ortak konu ve problemlere kendilerine özgü bir tarzda yanıt bulmaya çalışan iki alandır. Din inanç üzerine temellenen bir insan etkinliğidir ve insanlara neyin doğru, neyin yanlış olduğunu gösterir. Bu doğrunun zaten verilmiş olduğuna, evrenin nasıl ve niçin yaratılmış olduğuna, insan yaşamının amacının ne olduğuna dair yanıtları araştırma yapmadan bulur. Oysa felsefe insana hazır olanla yetinmeyi değil, araştırmayı öğretir. Buna göre din hangi özelliğiyle felsefeden ayrılmaktadır diyor arkadaşlar. Bakın parçada dini felsefeden ayıran temel şey olarak ne gösterilmiş? Din arkadaşlar araştırma yapmadan bir şeyleri kabul eder. Oysa ki felsefe hazır olanla yetinmez, araştırmayı öğretir diyor, değil mi? Dikkat. İçeriğine uygun saptamalar yapma. Şimdi bundan din bu yönüyle mi felsefeden ayrılıyor? Hayır. Belli bir bilgi içeriğine sahip olma. Hayır. Her ikisi de belli bir bilgi içeriğine sahip. İnanarak kabul etmeyi sağlama. Kesinlikle bu. Bakın arkadaşlar, dinde sorgulama, araştırma yoktur. Bakın hemen buraya yazıyorum. Din dogmatik bir alandır arkadaşlar. Din dogmatik bir alandır. Ne demek dogmatiktir arkadaşlar? Yani dinde sorgulama yoktur arkadaşlar. Bakın dinler dogmatik, felsefe rasyonel bir alandır. Yani felsefede akla dayalı sorgulamalar esastır. Oysa ki dinde sorgulama olmaz. Din dogmatiktir arkadaşlar. Araştırma yapmadan bir şeyleri kabul eder. Dolayısıyla inanarak kabul etmeyi gerektirir din arkadaşlar. Akla ve mantığa dayalı olma? Hayır, inanca dayalıdır din, akla mantığa değil. Merak ve hayret duygusunu giderme, felsefe de buna yönelik bir çaba. Dolayısıyla dini felsefeden ayıran özellik dinin bir şeyi inanarak kabul etmeyi sağlamasıdır. Bu da dinin dogmatik olmasından kaynaklı bir durumdur. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bir diğer sorumuz diyor ki, evrenin yapısı ve işleyişiyle sadece bilim ilgilenmez. Felsefe ve din de aynı konuya ilgi duyar. Bu konunun problemlerine her disiplin kendine göre açıklamalar getirir. Fakat bu disiplinlerin tümü evrenin oluşumunu bir ilkeye, kaynağa dayandırma arayışındadır.
Evrenin bir başlangıcının olması gerektiği her üç alanında ortak noktası olduğu görülmektedir. Ama dinler bilim ve felsefeden farklı olarak bu konularda mutlak bilgilere sahip olduklarını savunurlar diyor. Buna göre dinlerin bilim ve felsefeden ayrıldığı nokta aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Neymiş? Dinin mutlak bilgilere sahip olduğuna inanmasıymış. Bu doğrultuda bir şeyler arıyoruz. Önermelerinin akılla temellendirilmesi. Bakın dinde akılla değil inançla temellendirme yapılır. Kültürden kültüre farklılık göstermesi. Dinin bilimlerden felsefeden ayrılan noktası olarak bunu mu vermiş bize? Hayır. İnsanların bir ihtiyacını karşılaması. Bilimde felsefede bir ihtiyacı karşılar. Önermelerinin tartışılmaz olması. Kesinlikle arkadaşlar aradığımız cevap bu değil mi? Mutlak olması demek tartışılmaz olması demektir. Felsefe ile bir ve aynı yönteme dayanması. Hayır. Felsefe akla, bilim inanca dayalı iş görür. Dolayısıyla bakın arkadaş, pardon, din inanca dayalı iş görür. Dolayısıyla bakın arkadaşlar, dinlerde sorgulama yoktur. Dinde sorgulamadan ziyade inanma esastır. Dinde arkadaşlar sorgulamadan ziyade inanma esastır. Bilimde, felsefede sorgulama. Oysaki dinde inanmak esastır arkadaşlar. Bu yüzden de dinde mutlak doğruların olduğuna inanılır. Bu yönde açıklamalar yapılmaya çalışılır. Oysa ki felsefede böyle bir durum söz konusu değil. Bilimlerde böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Bu parçadan da belirtildiği üzere dinleri bilim ve felsefeden ayrıldığı nokta kesinlikle önermelerinin tartışılmaz yani mutlak olmasıdır. Doğru cevabımız D seçeneğidir dolayısıyla arkadaşlar. Hemen gelsin bakalım. Bir diğer sorumuz ne diyor? Gazali akla dayanan felsefeye ve bu felsefenin önde gelen temsilcilerinden Farabi ve İbn Sina'ya karşı çıkar. Dini felsefeden, inancı da akıldan üstün tuttuğu için dinle felsefeyi uzlaştırma çabalarını gereksiz bulur. İçine düştüğü şüphe krizinden Tanrı'nın ruhuna attığı bir ışıkla çıktığını belirtir. Ancak bu ışığın kaynağı ne duyular ne de akıldır. İnsanı hakikate götüren yol kalbe doğan histir diyor. Gazali'nin bu yaklaşımda temel aldığı düşünce aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım görelim arkadaşlar. İnsan zihni doğuştan bilgilere sahiptir. Şimdi bakın arkadaşlar, insan zihninin doğuştan bilgilere sahip olduğunu savunan bakış açısı Rasyonalizm ki burada arkadaşlar böyle bir şeyden bahsediliyor mu? Hayır. Üstelik bakın Farabi'nin, İbn Sina'nın bu düşüncelerine, akla dayalı düşüncelerine arkadaşlar karşı olduğunu söylüyor. Dolayısıyla arkadaşlar aradığımız cevap kesinlikle bu. Bakın inanca dayalı olan din akıldan üstündür. Ne diyor? İnancı akıldan üstün tutuyor, dini felsefeden üstün tutuyor diyor. Gazali'nin zaten bu bakış açısıyla Farabi ve İbn Sina'yı eleştirdiğini söylüyor. Dolayısıyla aradığımız cevap kesinlikle bu. Felsefe din arasında uzlaşma sağlanabilir. Hayır, buna karşı olduğunu söylüyor parçada, değil mi? Bunların uzlaştırılamayacağını söylüyor. Dinin temel kavramları felsefeyle anlam kazanabilir. Böyle bir şeyden bahsediyor mu? Hayır. Dinle felsefeyi tamamen ayırıyor. Felsefe ve din evreni eleştirel bir üslupla araştırır. Böyle bir şey çıkarabilir miyiz buradan? Hayır arkadaşlar. Bir kere din inançla, imanla temellendirir açıklamalarını. Dolayısıyla arkadaşlar eleştirel bir üslubun olduğunu orada söyleyemiyoruz. Gazali'nin verilen parçada da belirtildiği üzere inanca dayalı olan dini akıldan üstün gördüğünü söylemek mümkün. Doğru cevabımız B seçeneği olmalı dolayısıyla. Bakın hemen bir. Buraya not düşeceğim yine arkadaşlar. Gazali sezgilere dayalı kavrayışın önemine vurgu yapar. Sezgici kavrayışın önemine vurgu yapıyor. Dolayısıyla da arkadaşlar rasyonelleri eleştirir. Rasyoneller akılla temelli açıklamalar yapmaya çalışanlardır. Gazali arkadaşlar kesinlikle sezgilere kavrayarak bir şeyleri farkına varmaya vurgu yapar. Dolayısıyla da Gazali'nin rasyonel kişileri eleştirdiğini, inanca dayalı dini akıldan üstün tuttuğunu söylemek mümkün. Bir diğer sorumuz şöyle diyor ki, nasıl ki doğada asıl gerçek olan tek tek cisimler ise, nasıl bütün geri kalan şeyler bu tek tek cisimlerin bir araya gelip birbirlerini etkilemelerinden oluşuyorsa, insanların bir arada bulunuşlarında da ancak tek tek bireyler gerçektir. Dolayısıyla da devlet bireylerin bir araya gelip oluşturdukları kurumların toplamından başka bir şey değildir. Hobbes'un bu görüşünden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bakalım. Devlet doğal bir varlıktır. Şimdi arkadaşlar Hobbes yukarıdaki görüşlerini göz önüne aldığınızda devletin doğal bir varlık olduğunu mu, sonradan oluştuğunu mu söylüyor? Sonradan oluştuğunu söylüyor değil mi? Bakın insanlar tarafından oluşturulduğunu söylüyor. Dolayısıyla devletin doğal bir varlık olduğunu söyleyemeyiz biz. Devlet ortak iradeye dayanır diyor. Bakın arkadaşlar bireylerin bir araya gelip oluşturdukları kurumlardan ibarettir diyor. O zaman insanların bir araya gelerek oluşturdukları ortak iradeye mi dayanıyor devlet? Evet, kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Aradığımız cevabı bulduk. Devlet belirli bir sınıfın çıkarına dayanır. Hayır, hiç sınıf çıkarlarından falan bahsedilmiyor.
Ortak çıkarlar devletin yıpranmasına neden olur. Hayır, tam aksine insanların ortak yararı için bu devletin oluşturulan bir kurum olduğundan bahsediliyor. Yönetenler meşruiyetini özgür seçimlerden alır. Hiç böyle bir şeyden bahsediliyor mu? Hayır. Verilen parçada arkadaşlar bahsedilen şey ne? Devletin yapay bir oluşum olduğu arkadaşlar. Bakın devlet yapay bir oluşumdur. Yani ne demek yapay bir oluşumdur? İnsanların ortak iradesiyle oluşturulmuş, insanların belli haklarını koruyabilmek amacıyla oluşturdukları bir yapay kurumdur devlet arkadaşlar. Vurgulanan şey bu. Dolayısıyla devlet insanların ortak iradesine dayanan yapay bir kurumdur. Bu parçada vurgulanmak istenen düşüncedir arkadaşlar. Doğru cevabımız da bu nedenle B seçeneği olmalıdır diyoruz. Hemen gelsin bir diğer sorumuz bakalım. Ne diyor? İbn Rüşd'e göre felsefenin görevi var olanlara bakmak ve varlıkların Allah'ın varlığına işaret ettiğini gösterebilmektir. Çünkü var olanlar Allah'ın varlığına kendi yapılarının iyi bilinmesi sayesinde tanıklık yaparlar. Din de felsefe gibi var olanlar hakkında düşünmeyi teşvik ve tavsiye etmiştir. Hatta felsefenin ilgilendiği konunun bilinmesi din bakımından bir zorunluluk ve istenilen bir durumdur diyor. Bu parçaya göre İbn Rüşd'ün din ve felsefe ilişkisiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisini savunması beklenemez diyor. Bakalım. Felsefenin dinle uzlaşması mümkün değildir. Bakın arkadaşlar, parçada ne diyor? İbn Rüşd'ün arkadaşlar felsefenin ilgilendiği konunun bilinmesi din bakımından bir zorunluluk, istendik bir şeydir diyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu parçada felsefe ve dinin uzlaşabileceğinden bahsediliyor. Felsefe ve din uzlaşabilir. Parçada anlatılan şey bu. Değil mi? Ortak konuları var. Felsefenin ilgilendiği konuları bilmek din bakımından bir zorunluluktur, istenen bir şeydir. Dolayısıyla felsefenin dinle uzlaşması mümkün değildir diyebilir mi arkadaşlar? Hayır diyemez. Aradığımız cevap kesinlikle bu. Şimdi bakın diğer seçeneklere gelelim. Dinin içeriği felsefenin ilgilendiği konulardandır. Evet arkadaşlar, bundan bahsediyor. Din de felsefe gibi var olanlar hakkında düşünmeyi teşvik eder, tavsiye eder. Felsefe ve din aynı konuları ele alırlar. Evet, burada bahsediyordu değil mi? Varlık felsefe din aracılığıyla keşfedilebilir. Kesinlikle ikisi de bunu sorguluyor diyor.
Felsefe ve din hakikati anlamaya çalışır diyor. Evet arkadaşlar, bu parçada felsefe ve dinin belli noktalarda uzlaştığı, örtüştüğü, aynı alana yönelik çalışmalar yürüttüğünden bahsediliyor. Dolayısıyla A seçeneğindeki ifadeyi savunmasını bekleyemeyiz İbn Rüşd'ün. Onun dışındakilerin hepsi bu parçada da anlatıldığı üzere İbn Rüşd'ün görüşlerine uygundur arkadaşlar, dikkat. Bir diğer sorumuz şöyle diyor ki, tarih boyunca insanın diğer insanlarla ilişkisinde kendi çıkarını ön planda tutması bencillik olgusunun her dönemde var olduğunun göstergesidir. İnsan bu duygunun etkisiyle başkalarının haklarını görmezden gelebilir. Nitekim tüm savaşların başlangıç nedeni de bu çıkar çatışmalarıdır. Bireysel güç kullanımının önlenmesi, haklı ve haksızın ayrılması işinin bireylerden alınarak bir hakeme devredilmesi düşüncesi devleti ortaya çıkarmıştır. Buna göre devletin ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisinden söz edilemez diyor arkadaşlar. Bakalım görelim ne diyor parçada. İnsanların yine bir araya gelip belli şeyleri koruyabilmek amacıyla, belli haklarını koruyabilmek amacıyla devleti oluşturduklarını söylüyor değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bakın, adalet dağıtma, üretimi artırma, düzeni sağlama, savaşlara son verme, çıkar çatışmasını önleme diyor. Şimdi bakın ne diyordu arkadaşlar? Savaşların başlangıç nedeni çıkar çatışmalarıdır. Bireysel güç kullanımının önlenmesi, haklı ve haksızın ayrılması işinin bireylerden alınarak bir hakeme devredilmesi düşüncesi devleti ortaya çıkartmış. O zaman adaletli olmaktan bahsediliyor mu? Evet. Bir düzen sağlamaktan bahsediliyor mu? Evet. Savaşlara son vermek, çıkar çatışmalarını önlemekten bahsediliyor mu? Ediliyor. Ama bakın üretimi artırmak gibi bir durumdan bahsediliyor mu burada? Hayır arkadaşlar. Yine bakın burada, buraya not edeceğim size arkadaşlar. Bakın burada yine vurgulanan şey devletin insanlar tarafından, devlet insanlar tarafından belli hakları korumak için, belli hakları korumak için oluşturulmuş bir yapıdır. Vurgulanan şey ne bu? Devlet insanlar tarafından belli hakları korumak için oluşturulmuş bir yapıdır. Adalet, düzen, savaşlara son verme, çıkar çatışmalarını önleme gibi işlevleri vardır. Ama üretimi artırma gibi ekonomik bir durumdan hiç bahsediliyor mu burada? Hayır arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B seçeneği oluyor burada da.
Doğal durumda bencillik sınırsız ve bağımsız bir biçimde hüküm sürer. Bu ortamda herkes kendi isteklerini gerçekleştirmek ister. Bu da ister istemez herkesi birbirine düşürür. İşte devlet insanın ana eğilim bakımından tehlike yaratan bu duruma son vermek için kurulmuştur. Bu nedenle devlet bir takım kurallarla insanların bencilliklerine denge sağlayan yapma bir sistemden başka bir şey değildir diyor. Bakın yine arkadaşlar neyden bahsediyor? Dikkat, az evvel de konuştum. Devlet yapay bir oluşumdur diyor. Değil mi? Devlet yapay bir oluşumdur. Bakın ne diyor? Yapma bir sistemden başka bir şey değildir diyor. Dikkat. Bu görüşe göre devlet için aşağıdaki yargılardan hangisi söylenebilir? Her devlet sınırlarını korumak için güce başvurur. Her devlet bağımsız bir bütünlüktür. Devletin otoritesi yönetenlerin kişilikleriyle bağlantılıdır. İnsanların kişisel eğilimlerin önüne geçme zorunluluğu devleti gerekli kılmıştır. Devlet ile yurttaşlar arası etkileşimin artması yönetimi kolaylaştırmıştır. Bakın arkadaşlar ne diyor? Doğal durumda insanlar bencildi. Bağımsız şekilde hareket etmek istiyorlardı. Bu da herkesin kendi isteğini yapma çabasından dolayı arkadaşlar insanları birbirine düşürüyordu. İşte bu yüzden devlet insanın ana eğilim bakımından tehlike yaratan bu duruma son vermek için oluşturulmuş. Yani insanların kişisel eğilimlerin önüne geçme zorunluluğu devleti gerekli kılmıştır demek mümkün mü? Mümkün. Devleti insanların bu tür eğilimlerini ortadan kaldırabilmek için oluşturulmuş bir yapay oluşumdur ve insanların kişisel eğilimlerin önüne geçme zorunluluğu devleti gerekli kılmıştır demek mümkün bu parçadan hareketle. Doğru cevabımız bu nedenle D seçeneği olmalı arkadaşlar. Bir diğer sorumuz da şu diyor ki, bir yönetimin ideal olmasını belirleyen ölçütlerden söz edilse de yurttaş için en ideal yönetim şekli ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılayan ve sorunlarını en hızlı çözendir. Bunlar olmadıkça sadece ideolojik saplantılardan dolayı belirli yönetimlerin ideal olduğunu savunmak doğru değildir. Bu parçada savunulan görüş aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın ne diyor? Bir yönetimin ideal olmasını belirleyen ölçütlerden söz edilse de yurttaş için en ideal yönetim şekli ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılayan ve sorunlarını en iyi çözendir. Yani onun işine yarayan, değil mi? Pratikte ona fayda sağlayan, onun işini gören bir oluşum önemlidir diyor arkadaşlar.
İdeal bir yönetimin hiçbir olanağı yoktur. Hayır, böyle bir şeyden bahsetmiyor arkadaşlar. İdeal yönetim çıkar çatışmalarının bir sonucudur. Hayır, bundan da bahsedilmiyor. İdeal yönetimler sonuçtaki pratik yararlılıklarla ortaya çıkar. Bakın arkadaşlar, pratik yarar yani bireye sağlayacağı fayda, birey için işlevi önemli diyor değil mi? Dikkat arkadaşlar. Bireye sağlayacağı fayda bakın ne diyordu? Sorunları en hızlı çözen yani işe yarayan, fayda sağlayan şey idealdir diyor değil mi? Yönetim şekilleri giderek ideal olana yaklaşmaktadır. İdeal yönetimle gerçekleri hiçbir şekilde bağdaşmaz diyor. Bunlara da ulaşmamız mümkün değil. Burada vurgulanan şey, bu parçada savunulan görüş, ideal bir yönetimin arkadaşlar sonuçtaki pratik yararlılıkla ortaya çıktığı, insanlara fayda sağladığı, onların işini gördüğü sürece ideal bir düzenden bahsedilebileceği anlayışıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Bir diğer sorumuz şöyle. Toplumun maddi üretim temeline dayalı yaşama süreci özgürce bir araya gelmiş insanların ürünü oluncaya ve belli bir plana göre bilinçle kontrol altına alınıncaya kadar ideal toplum düzeni oluşturulamayacaktır. Eşitlik olmaksızın gerçekleşen özgürlük zenginlerin yoksulları daha çok sömürmesine neden olacaktır diyor. Bu parçadaki görüşü özetleyen yargı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, özgürce bir araya gelmiş insanların ürünü olursa devlet, belli bir plana göre bilinçle kontrol altına alınırsa ideal toplum düzeni oluşturulur diyor. Doğru mu arkadaşlar? Eşitlik ve özgürlüğün önemine vurgu yapılıyor. Eşitlik ve özgürlüğün önemine, bunların birbirinden ayrı tutulamayacağına vurgu yapılıyor arkadaşlar. Dikkat! Eşitlik ve özgürlüğün birbirinden ayrı tutulamayacağı bakın. Eşitlik olmaksızın özgürlük olmaz. Eşitlik olmadığı sürece özgürlük ancak zenginlerin yoksulları daha çok sömürmesine neden olur diyor. O zaman bakalım. İnsanları eşit olarak değerlendirmek mümkün değildir. Hayır, eşitlik olabilir diyor burada. İdeal bir toplum hiçbir zaman oluşturulamayacaktır. Hayır, şu söylediğimiz kriterler yerine gelirse eşitlik ve özgürlük temelinde ideal bir toplum olabilir. Düzenin olmadığı yerde insanlar birbirlerine zarar verirler. Bundan ziyade eşitlik ve özgürlüğün önemine vurgu yapılıyor. Gerçek özgürlük sınıfsız bir toplumda mümkündür diyor arkadaşlar. Bakın, sınıfsız bir toplum herkesin eşit olduğu bir toplum. Bunun ancak özgürlüğün bununla mümkün olduğunu söylüyorsa eşitlik ve özgürlüğü birbirinden ayırmıyor, birbirine bağlı görüyor mu bu ifade? Evet, kesinlikle aradığımız şey bu. Ki bakın arkadaşlar, bu Eşitlik ve özgürlük temelinde sınıfsız bir toplumun oluşacağı anlayış da Marx'ın temellendirdiği bir anlayıştır arkadaşlar. Herkesin kendi yeteneği oranında devlet yönetimine katılması gerekir diyor. Bundan da bahsedildiğini söyleyemiyoruz arkadaşlar. Burada eşitlik ve özgürlüğün önemine, sınıfsız bir toplumun önemine vurgu yapılıyor. Marx'ın temellendirdiği bir bakış açısı anlatılıyor. Buraya Marx'ı da hemen yazayım, aklınızda bulunsun. Karl Marx arkadaşlar bu eşitlik ve özgürlük temelinde ideal bir toplumun ortaya çıkabileceğini savunan bir filozof olarak aklımızda bulunmalı. Sanat insanın kendisine rağmen yarattığı ikinci bir doğadır. Her şeyden önce insanın var olana bir karşı çıkışı, varlığa bir meydan okumasıdır. Sanat insanın gerçekliği aşması ya da kendine özgü başka bir gerçeklik var etmesidir. Düş ile gerçek arasında kurulan bir köprü olarak sanatsal etkinlik, akıl ile akıl dışı düşlerle gerçek, imgelerle nesneler arasında bir bağ kurma eylemidir. Bu parçada sanatla ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır diyor arkadaşlar. Bakın neye vurgu yapıyor? Sanat insanın kendisine rağmen yarattığı ikinci bir doğadır diyor. İnsanın yarattığı bir şey diyor, değil mi? Her şeyden önce insanın var olan bir karşı çıkışı, varlığa bir meydan okumasıdır diyor. İnsanın gerçekliği aşması ya da kendine özgü başka bir gerçeklik var etmesidir. Bakın, gerçekliği aşması, kendine özgü başka bir gerçeklik var etmesidir diyor. O zaman neye vurgu yapıyor? Var olanın taklit edilmesidir. Hayır, var olanın taklit edilmesinden ziyade yeniden bir yaratımın varlığına vurgu yapılıyor burada. Doğuştan gelen yeteneğe dayalıdır. Hiç doğuştan gelen yeteneklerden bahsedilen bir durum var mı? Hayır. Gelişmiş toplumlara özgüdür. Toplumun gelişmişliğiyle sanat arasında bir ilişki kurulmuş mu burada? Hayır. Yaratıcı düşünmeyle hayal gücüne dayanır. Bunu diyebilir miyiz? Gerçekliği aşması, kendine özgü başka bir gerçeklik var etmesi, değil mi? Bakın, yaratıcılığa dayanması, gerçekliği aşıp yani hayal gücüne bağlı bir durum olması kesinlikle buna götürüyor bizi. Nesnel ölçütlere göre anlam kazanabilir. Hayır, sanatın nesnel bir durum olduğundan bahsedilmiş mi? Hayır. Verilen parçada sanatın arkadaşlar yaratıcı düşünmeye, hayal gücüne bağlı bir etkinlik olduğuna vurgu yapılıyor. Dolayısıyla da doğru cevabımız bu soruda da D seçeneği oluyor arkadaşlar. Sanatın amacı mükemmel olanı gerçekleştirmektir. Sanatçının amacı da doğanın doğrudan bir kopyasını yapmak değil, hayatın içindeki esrarı ortaya çıkarmak olmalıdır.
Çünkü doğa kusursuz değildir. Doğadan belli izlenimler alan sanatçının ideal olanı gerçekleştirebilmek için duygu, düşünce ve hayalleriyle sanat eserini şekillendirmesi gerekir. Ruhuyla doğa arasında köprü kuran ve düşlerinden yola çıkan bir sanatçı ölümsüz eserler verebilir diyor. Bu parçada sanatla ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır diyor. Bakalım görelim arkadaşlar. Sanatçı olanı olduğu gibi ele almalıdır. Hayır, doğanın bir kopyasını yapmak değildir sanatçının amacı diyor, değil mi? Böyle bir şey vurgulanmıyor. Her sanatçı mükemmeli yaratamayabilir diyor. Böyle bir çıkarım yapabilir miyiz? Hiç şu sanatçı şunu yapar bunu yapar gibi sanatçıların mükemmeli yaratıp yaratamayacağına yönelik bir tartışmadan bahsediliyor mu? Hayır. Sanatçının duygusal yönü güçlü değildir diyor. Böyle bir şey söyleyebilir miyiz? Sanatçı arkadaşlar elbette ki bakın duygularıyla da işini destekleyecek. Böyle bir şey de söyleyemeyiz. Sanat eserleri evrensel nitelik taşımalıdır. Yani herkes için mutlak olacak, geçerli olacak bir nitelikte olabilir mi arkadaşlar? Öyle bir şey olur mu? Olmaz. Sanat doğanın yeniden yorumlanmasıdır. Bakın ne diyor? Doğanın doğrudan bir kopyasını yapmak değil, doğadaki kusur... Pardon, özür dilerim ya. Alıyorum baştan. Bakın ne diyor arkadaşlar? Doğanın doğrudan bir kopyasını yapmak değil, hayatın içindeki esrarı ortaya çıkarmak olmalıdır sanatçının amacı. Değil mi? Doğadan belli izlenimler alan sanatçı ideal olanı gerçekleştirmek için duygu, düşünce ve hayalleriyle sanat eserini şekillendirmesi gerekir. Yani doğayı yeniden yorumlaması gerekir diyor, değil mi? Elbette ki doğa bir kaynak oluşturacak sanatçı için ama doğayı olduğu gibi alıp taklit etmek yerine onu yorumlayacak, onu yeniden anlamlandıracak. Dolayısıyla sanat doğanın yeniden yorumlanmasıdır ifadesi bu parçada vurgulanıyor. Doğru cevabımız E seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz şöyle diyor ki: edebiyat gibi sanat dallarında da önermeler vardır ve bu edebi eserler içinde doğruluk ve yanlışlıktan söz edilebilir. Örneğin geçmişte yaşamış olan ünlü bir insanın yaşamını konu alan bir romanda o kişinin fiziksel ve psikolojik özellikleri, yapmış olduğu eylemleri anlatan cümleler bir takım doğrular içerebilir. Ancak romanın sanat açısından başarısı bu konularda verdiği bilgilerin ilgili olduğu konuyu olduğu gibi yansıtıp yansıtmadığına bağlı değildir diyor. Bu parçada vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım görelim.
Doğruluk ve yanlışlık sanatta değil, bilimde önemlidir. Böyle bir şey vurgulanmıyor sanatta da. Değil mi arkadaşlar? Doğruluk ve yanlışlıktan söz edilebilir diyor. Dolayısıyla böyle bir şey söyleyemeyiz. Vurgu yapıldığını söyleyemiyoruz. Hiçbir sanat eseri aslını tamamen yansıtmaz. Hiç böyle bir şeyden bahsediliyor mu? Hayır arkadaşlar. Sanat eserinin değeri onun nesnesine uygunluğuyla ölçülmez. Kesinlikle buna vurgu yapılıyor. Bakın ne diyor? Sanat açısından başarısı, sanat eserinin başarısı arkadaşlar, verdiği bilgilerin o ilgili olduğu konuyu olduğu gibi yansıtıp yansıtmadığına bağlı değildir. Yani sanat eserinin değeri onun nesnesine uygunluğuyla ölçülmez. Şimdi nesnesine uygunluğundan kastımız ne? Olanı olduğu gibi anlatmasıyla ölçülmez. Sanat eserinde evet olanı olduğu gibi anlatma da söz konusu olabilir. Ama sanatçı bunu yorumlar, bunu farklı bir bakış açısıyla da ortaya koyar. Dolayısıyla sanat eserinin değeri onun nesnesine uygunluğuyla asla ölçülmez. Vurgulanan şey, altını çizdiğim kısma dikkat ederseniz bu. Bütün sanat dallarında ortaya konan eserler gerçeği yansıtmalıdır. Hayır, hatta bunun tam aksinden bahsediliyor. Sanat eseri sanatçının öznel duygularını doğru yansıtmalıdır. Evet, sanat eseri sanatçının öznel duygularını yansıtır ama parçada vurgulanan şey bu mu? Hayır. Bir sanat eserinin değerinin arkadaşlar onun gerçekliğe uygunluğuyla ölçülemeyeceğine vurgu yapılıyor. Dolayısıyla doğru cevabımız bu soruda da C seçeneği oluyor arkadaşlar. Ve sizleri ödüllü sorumuzla baş başa bırakarak videomuzu sonlandırıyorum arkadaşlar. Ödüllü sorunun cevaplarını yorumlara yazmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.